Merhabalar arkadaşlar. Evet, Sapanca'dayız hala. Kamp öncesi inzivamızı, dinlenmelerimizi yaptık çok şükür. Bize bu imkanı sağlayan Gölvadi Resort'a ve sahiplerine çok teşekkür ediyorum bu arada.
Evet, muhteşemdi.
Çok güzel ağırladılar bizi. Çok güzel dinlendirdiler. Enerjisi de mükemmel bir yer. Böyle göl manzarası, yeşillik, harika bir yerde. Dinlendik sevgili ekibimle, arkadaşlarımla, sevgili Esin, sevgili Neslihan. Şimdi yoldayız bakalım. Gerçekten güzel bir yerdi. Yani bir daha gelir miyim? Kesinlikle gelirim. Hatta aralıklarla <laughs> düzenli olarak Gölvadi Resort'a gelebilirim yani. <laughs> Güzeldi. Teşekkür ederim hepsine. Dinlendik, meditasyonlarımızı yaptık, arınmalarımızı yaptık, toprağın üstünde yattık. Güzel bir şekilde kampa hazırlığımızı yaptık. Kampta yapacağımız neler varsa onların son nokta atışlarını da, plan programını da son artık en son şekline getirdik mükemmel bir şekilde. Tekrar Cuma günü buradayız bakalım. 2 gün döneceğiz şimdi İstanbul'a. Bugün akşam döneriz. Şu an Sapanca'da bir canımızı ziyarete gidiyoruz. Çok böyle değerli bir arkadaşım.
Değerli.
Senelerdir. Onun yanına gideceğiz. Ondan sonra akşam İstanbul'dayız. <laughs> Evet. Hoş geldiniz. Daim olsun sevgiyle. Elhamdülillah. Aynen bomba gibi geliyoruz arkadaşlar. Sibel Günsür diyor. Bomba gibi. Yani toprağın üstünde 2 saat boyunca <clears throat> full sırt üstü yatarak hem yeraltı tabakalarıyla hem göklerle, gezegenlerle ilgili çalışmalarımı yaptım kendimde.
Geçti.
Enerji boyutumu yükseltmek, frekanslarımı daha da yükseltmek ve arındırmakla ilgili. Tabii yanımdakiler de yaptı bunu. Orada birkaç misafirim vardı. Onlar da yaptı. Hep birlikte yüksek bir enerji açığa çıkarttık çok şükür. Hem kendi alanımızı temizleyip yükselttik, hem yanımızdakileri. Harika oldu. Güzel bir şekilde Cuma günü kampta buluşmak üzere.
Evet.
Evet. Sanırım doldu mu kontenjanlar?
Olmak üzeredir.
Kontenjanlar şu an asistanımla da ısrarla görüşmüyorum yani bu arada 2 günden beri. Dinleneceğim ya, telefonları bana kapattırmayın <laughs> diyorum.
Dinlenme zamanı asla iş kaldırmıyor beynim. O yüzden bugün açılımlar günü maşallah. Elhamdülillah. Çok şükür. Dinlenme zamanı mümkün mertebe telefonu bırakıyoruz elimizden. Ulaşmak isteyenler çok acil bir durum olduğunda Esin'le Neslihan'dan ulaşıyorlar. Kaldırmıyor. O kadar dünyaya ait olan bir şey bile kaldırmıyor. Şükür. Elhamdülillah. Evet. Heyecanlanıyorum kamp için. Güzel olacak. Sohbetlerimiz güzel olacak. Üst bilinç seviyesinden olur. Eğlencemiz var. Harika güzel bilinçaltı arınmaları, çalışmalar. Bunlar beni heyecanlandırıyor çünkü bütüne şifa. Hem kendine hem bütüne şifa. İnanılmaz bir rezonans oluşturuyor tüm evrende. Bir kişide bir şifalanma olduğu zaman kelebek etkisiyle evrene yayılan bir enerji açığa çıkartıyor arkadaşlar. İşte o zaman yeryüzündeki kötülükler, savaşlar, tecavüzler, hırsızlıklar, neler varsa hepsi sükût etmeye başlıyor. Ve o duyguları oluşturan enerji boyutları da senin gönderdiğin yüksek frekanstan dolayı asimile oluyor, dönüşüyor. Güzel frekanslara dönüşüyor. Kişilerde o basınç olmayınca kolay kolay savaş, hırsızlık, tecavüz vesaire olmaz. O yüzden bireyin şifalanması, bilinçaltında kendi enerjisini dönüştürüp arınıp uyumlamayla yukarı doğru çıkması bütün için çok kıymetlidir yani. Çok kıymetlidir. Evet. Sapanca'dayız hala. Soru geliyor. Sorular akıyor bir yandan. Çok bir yandan da hareket halinde olduğumuz için arabada duruyor. Ne? Sahalemlerim. Sahalemlerin adlı hesap. Hay hak diyor. Enerjisi. Ya hay ve hak enerjisiyle uyumlanınca şekil bir oluyor arkadaşlar. Elhamdülillah. Gece yarısı saat 2.30'da sevgili arkadaşlarımla havuzda meditasyon yaptım yani. Gece yarısı kalkın dedim. Enerjim geldi, bunu dedim çabuk dönüştürmemiz lazım. Hocam ne yapıyorsun? Gecenin 2.30'u <laughs> dışarısı buz gibi. Dedim yok, gireceğiz o havuza. <laughs> Ondan sonra Esin'le Neslihan'la ama o kadar iyi geldi ki inanılmaz. O enerji geldiğinde hemen dönüştüreceksin onu. Aleme rahmet diye yayacaksın. Senden yayılsın bütün aleme. Valla enerji gece 2.30'muş, sabah 5'miş falan şey yapmıyor arkadaşlar. Onun için zaman dilimi, saat dilimi olmadığı için anda yakalayacaksın kendinden geçerek. Kontenjanın dolup dolmadığını bilmiyorum. Belki son kayıtlar alınıyordur. Ofis numaralarımızı arayabilirsiniz arkadaşlar. Sevgili Buket ilgileniyor. Otel odalarının belli bir kısmını ayırttırdık çünkü biz. Çok güzel bir yer, yemyeşil.
Vadi içerisinde kocaman bir deresi olan, kuş seslerinin, dere seslerinin olduğu harika aurası olan mükemmel bir yer. Daha önce kampımı orada yaptım. Çok memnun kalmıştık hizmetinden, güler yüzlü personelinden ve sonuç odaklı olarak her şekilde her şey yetişmelerinden. Çok keyifliydi. Şimdi Gölvadi evleri de çok iyi geldi yani. Oraya kesinlikle tekrar gideceğim. Belki şey yapabilirim orada. Yani çok kısıtlı bir grupla Sapanca'da Gölvadi evleri. Sahibi de çok tatlı. Eşi falan da öyle, çocukları da öyle. Dün misafirimizdi bizde. Bungalov evler onlar. Keyifli bir akşam geçirdik onlarla birkaç saatte. Çok kıymetliler, çok tatlılar. Her şekilde hizmetinden de memnun kaldım. Orada da belki küçük bir grupla, yani maksimum 20 kişilik olacak şekilde bir özel bir şey yapabiliriz değil mi Esin? Şimdi geldi.
Olur. Olur, neden olmasın?
Sahibi sevgili Samet Bey de yardımcı olur.
Evet, evet, evet.
Eylül gibi olabilir. Yani imkanları güzel. İki katlı.
Sen değil mi?
Üstte jacuzzi'si var. Önünde havuzu var. Şöminesi var. Akşam gece şömineyi yaktırdı. Yani keyifli.
Mangalı içinde.
Yani hem mangalı içinde, evet. Dünyevi anlamda hem manevi anlamda doyuran bir yer. O yüzden oraya kesinlikle bir daha geleceğim. Belki orada bir 20 kişilik maksimum ama çok değil. Çünkü
Belki o bile kaldırmaz.
belki o bile kaldırmaz. Evet, 10 kişilik belki olabilir.
10 kişilik anca olur.
10 kişilik bir
Daha bir özel bir grupla.
tık daha, evet.
Evet, biraz daha bilinci yüksek.
Bilinci yüksek gruplarla olabilir.
Evet, çok da güzel olur.
Evet, yani bir minik bir inziva yapabiliriz belki. Minik bir inziva. Orada birkaç tane bungalov var. Yani ben her tarafını gezmedim. Olduğum yer ve etrafını gördüm. Çıkmadım yani. O kadar güzeldi. İhtiyaç hissetmedik dışarı çıkmaya. Oradaki misafirlerimizle de hani hem dinlendik hem şey. Böyle gece işte ilk gece bir 4'e kadar durduk. Ondan sonra onları gönderdim sonra. Dün gece de saat 1 gibi gönderdik. Yattık dedim, yatamıyorum. 2.30'da enerjim <laughs> geldi, dönüştürmemiz lazım. Oraya girer mi Esin? Girmez. Evet arkadaşlar, inzivaya gelmeye niyet. Kuzey Zeynep yaklaştınız mı acaba diyor. Zeynep Allah aşkına şeye katılıp <laughs> canlı yayına katılıp senin evine yaklaşıp yaklaşmadığımızı mı soruyorsun bebeğim? Ne kadar kaldı Neslihan? 6 dakika gösteriyor. 6 dakika sonra oradayım. Tamam Esin. Sola doğru çekebilirsin.
6 dakika sonra oradayım bir tanem. Ahmet Kamil katıldı. Oğlumla yaşıt kendisi, o da geliyor kampa. Çok sevdiğim bir önceki danışanlarımdan. Sağ taraf müsait, düz çıkabilirsin.
Tamam. Aha çıkacağım.
Evet. Git çık çık. Arkası sürtüyor.
Esmesin.
Esin çık yukarı çık. Tamam, sağa gir. Evet. Arabayı sevgili Esin'e verdik. Usta şofördür kendisi. Yani dinlenmeyi seçtim, yırttım. Normalde araba kullanmayı severim ama işte şoförlerimiz böyle mükemmel ötesi olunca bak.
Ben de mükemmel bir şoför.
<laughs> Aynen kamyon şoförü gibi. Ben de öyle, o da. Yani yaptığımız hızı söylemeyelim.
Neslihan da öyle.
Neslihan da aynı.
Aldım kabul ettim.
Aldım kabul ettim. Aynen öyle. Öyle işte arkadaşlar.
Sağdan gösteriyor, sağdan
Güzel böyle bir sohbetlerimiz olacak inşallah. Candan cana, özden öze. Herkes her istediğini sorabilir orada. Akşam sohbetlerinde tabii. <laughs> Meditasyon anında değil. Geldik mi kızlar? Buradan giriyoruz herhalde.
Geldi.
Sağ gösteriyor ama
Aslan sembolü ne demek? 8-8 kapısı ile ilgili bağlantılı mı?
buradan nasıl gideceğiz? Düz devam et, arabası diğerine dönmeyelim.
Benim ruhsal hayvanlarımdan.
Burası bayağı bir
Sirius'le bağlantısı var. Ahiret kapısıdır. Tarikat boyutlarından da Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin enerji boyutudur arkadaşlar.
Biz şekilin devamından sonra
Ben <clears throat> o boyutlardan geldiğim için çok iyi bilirim.
dön şuradan.
İnsanın böyle sureti de ya da işte enerji alanı da tamamen ona uyumlu hale geliyor. Aslanın karakteristik özellikleri gibi düşünün. Ona uyumlu hale geliyor. Ruhsal hayvan nedir? Biraz internetten araştırın. Araba kullanmayı seviyorum, hep erteliyorum. Onu nasıl çözebilirim diyor. 8-8 aslan kapısı için video çekeyim mi? Hadi çekeyim bari. Onunla ilgili de evet bilgi vereyim. Sirius'le alakalı arkadaşlar bu. Üst bilinçten gelme. Buradan çık Esin üst tarafa. Bu o binanın aşağısı oluyor. Buradan yukarı çık. Sağ tarafta şey var, mazgalın şeyine bak. Sola yakın olarak çık. Konumu aşağıya gösteriyor ya orada evin altını. Zeynep şu konumu düzelttirin rica ediyorum. Bak geçen geldiğimde de çık sol müsait. Öyle olmuştu yani. <laughs> Kocaman arsanın aşağı tarafına. Tam dümdüz çıkabilirsin. Şimdi sağa çok alma. Sağdaki o mazgalın şeyi kalkmış. Teker geçmez orada. Yani Zeynep lütfen rica ediyorum yani. <laughs> Tamam geçti.
Araba kullanman için neler mümkün? Bunun hayalini kur sürekli. Hızlı bir şoför olduğunu, arabanın içinde aynı anda hem müzik dinleyip hem konuşup hem makas attığını, hem çok böyle güvenli bir şekilde o arabayı kullandığını vesaire, bunları hayal etmen gerekiyor. Hayal edeceksin bunları. Yok, buradan yukarı çık. Oradan yukarı çık. Sonra olumlama yapacaksın. Fiziksel anlamda da eğitimini iyi alacaksın. Ben 23 yıl oldu sanırım ehliyetimi alalı. İstanbul içinde sürekli karşıya gidip geldim. Şehir dışlarına kendim tek başıma rahatlıkla gidiyorum. İstanbul'dan mesela Mersin'e, Adana'ya 11 saat araba kullan. Sorun yok yani. Kendine güven, özgüven, potansiyelini keşfet, fark et. Sadece potansiyelini fark et. Esin buradan. Buradan sağdan yukarı çıkacağız. Şöyle dön direğin şeyinden. Bireysel seans yapıyor musunuz? Tabii ki. Geridesin. Ofis numaralarımızı arayın arkadaşlar. Seanslarımız oluyor elbette. Bilinçaltı dönüşüm seansları hepsi oluyor. Sevgili Esin Hocam da Neslihan Hocam da bilinçaltı ve enerji, taşların enerji alanları ile ilgili uyumlamalar ve arınmalar, onların evrendeki diğer yüksek enerji boyutlu olan her şeyi kullanarak bilinçaltında dönüşüm yapıyoruz tabii ki. Benim randevular biraz dolu oluyor. Fakat nasip bir yer boşaldığı anda o an anlık aramalar oluyor. Bir şeyler oluyor. Evet, geldik, yaklaştık. Sevgili Elif hasretlikle bekliyor. Ta kapıya çıkmış. Ve oynuyorlar.
Canım benim bak.
Şu an göstereyim. Bir dakika size göstermem lazım. Bu ekran dönüşüyor mu şunda?
Ay,
Allah aşkına dur. Bak, oynamaya bak Allah.
ay canım benim.
Ay Can ya, dur dur. <laughs> Dur bak bak. Bak yapma şunu ya. Ay kuzum benim ya. Böyle de oynanmaz ki arkadaşım. <laughs> Ay kuzum. Canlar canlar ya. Ay, şükür Allah'a. Geliyorum. Oyununuza katılacağım birazdan. Çok halayım geldi çünkü. <laughs> Bir de böyle bir durum var. Enerji gelince <laughs> yolda arabayı durdurup oynamak nedir arkadaşım? Ya işte delilikle velilik arasındaki çizgi. Geldim aşkım. Oo kuzum benim. Evet. Neyse.
Öpüyor.
Geldim geldim. <laughs> Ay size burayı göstereyim ya. Burası da burada da böyle 2 gün falan bir kalmıştım daha önce. Çok dinlenmiştim burada da şükür. Canlı yayında. Bebeğim. Aşkım.
Kızım. Hoş buldum. Geleceğim şimdi, dur. Sapanca'nın mükemmel yani doğası. Aşağı taraftan manzara daha belli. Full gölü görüyor. Sanırım Allah'ım çılgın şoför sizi sonra cezalar <laughs> mobese aksın. Yavrum 230 basıyoruz ama tabii her yerde değil yani. Her yerde değil. Kuzey Marmara'ya çıktığın zaman aşkım canlı yayındayım şu anda. Nasılsın?
Geldi.
Geldim geldim. Tamam ama bugünlük kalacağım, tamam mı? Ya enerji böyle yüksek olunca fizik bedeninde de normal insanlar gibi böyle çok yorulmuyorsun. İşte 11 saat araba kullanıyorsun. Yataktan yeni kalkmış gibi dinçsin. Veya
Ay, selam söyleyelim.
teşekkür ederim. Hadi tamam, hadi selam söyle.
Bütün herkese bak, Elif herkese selam söyle buradan. Merhabalar, selamlar. Evet.
<laughs>
Gel bakalım.
Tamam, kahvaltı için bizi beklediler. Daha bekletmeyeyim arkadaşlar. Neyse, kampımıza gelmek isteyenleri bekliyoruz. Ofis numaralarımız belli. Sanırım Sapanca'da yerleşir miyim ileriye doğru? Bilmiyorum, çok seviyorum burayı. Yani İstanbul'a da yakın, hemen bir saat kaçıveriyoruz. Güzel oluyor. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.